Şimdi bilgisayarlar alıyorum hemen arkadaşlar. Şuradan geldik. Şimdi yine şuradan yeni bir sayfa oluştur dedik. Yine buradan sosyal medyayı seçip Instagram gönderisi olarak yeni bir sayfa açtık şu şekilde. Şunları silelim. Ondan sonra şimdi burada bizim bileşenler diye bir kısmımız var. Bileşenlerde ilk önce arayüzüne bakalım. Burada bileşen arama diyor. Mesela ben ne arayacağım? Diyelim ki insan. İnsan diye bastığımda grafik bileşenlerden grafik çizimli insanlar. Fotoğraflarda insan görselleri, videolarda insanlı videolar, 3D'de insan figürleri, modellerde insanlı olduğu make-up'lar, ondan sonra ve insan sesleri olan bir yine burada bileşenlerimiz geliyor bir. İkincisi görsel oluştur dediği yapay zeka aracı. Yani ben buradan görsel oluştur dediğimde bana insan görseli oluşturacak yapay zekası. Tamam mı Instagram'ın? Burada hani aradığınız şeye göre de tamam mı bak bana insan görselleri oluşturdu. Neye göre oluşturdu bilmiyorum ama direkt anime manime oluşturdu, bakar mısın? Kara kalem falan. Buradan renk kombinasyonu seçebiliyorsunuz. Buradan kare görsel mi atıyorum, dikey mi, yatay mı aratıyorsunuz? Onlara bakabiliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bizim ilk başta hani bir şey aratıp bulmaktan ziyade ilk önce kategorilere bakıyoruz. İlk kategorimiz şekiller. Şekillere bastığımda benim burada çizgiler olmak üzere bir kategorim var. Temel şekillerim var. İşte dörtgen, çember, üçgen gibi. Çokgenlerim var, yıldızlarım var, oklar var, akış şemalarım var, konuşma balonlarım var, bulutlar var, kalpler var. Ondan sonra bannerlarımız var, reklam bannerlarımız, gözyaşı demiş, damlalarımız var, dişlimiz var, kare yıldızlarımız var, organik şekiller var, soyut şekiller var, var da var. Şimdi ben burada ne olarak ne kullanacaksam, ne yapacaksam buradan seçiyorum. Mesela temel şekiller, bir tane kutu attım buraya. Kutuyu attığım an yukarıda bunun özellikleri geliyor. Birinci olarak düzenle dediğimde ben kutu açtım ama oval kutu seçebilirim. Tekrardan çember seçebilirim. Yani eklediğim şeyi sonradan düzenle noktasından değiştirebiliyorum. Bir. Tamam mı? 2. Rengini değiştirebiliyorum. Buradan siyah diyebilirim, normal renk diyebilirim, gradyan verebilirim. Tamam mı? Farklı farklı çift renkli. Ondan sonra istediğim herhangi bir rengi buradan seçebilirim. 2. Şimdi bakın bunun dış halkası yok, çerçevesi yok. Şuraya gelip ben buna çizgi kalınlığı ekleyebilirim. Bu çizgi kalınlığını kesik kesik çizgili yapabilirim. Sanki makasla kesecekmişsiniz gibi. Bunu yine Uzatabilirim, çoğaltabilirim. Yani şey yap olarak. Nokta nokta yapabilirim ondan sonra. Normalde bırakabilirim. Normal bıraktığımı da şuradan fırça kalınlığıyla büyütüp küçültebilirim. Mesela atıyorum işte bunu yuvarlak yaptım diyelim. Yuvarlağın içerisinde gördüğünüz gibi bir kalınlık. Tamam mı? Şu şekilde mesela rengimi de şöyle yapayım. Şu amblemi bilen var mı? Şu O'yu bilen var mı? Yaşınız mı yetmedi ne?
Hocam baş harfi falan yok mu yani direkt böyle?
Şey miydi bu, Çağrı mıydı?
Show TV.
Ha, Show TV mi? Onu bilmiyorum.
Hatırlıyor musun Show TV?
Bilmiyorum hocam. Çok TV izleyen biri değilim.
Var ya Show TV'nin eski logosu. Bak bu renk değiştirdi devamlı. Show'un O'su. Tamam mı? Bu devamlı renk değiştirdi. Kırmızı olurdu, sarı olurdu. İçeriye göre falan şey yapardı. Show'un <laughs> rengi. Tamam mı? Bu şekilde biz buna ekstra farklı şeyler ekleyebiliyoruz. Sonra ovalleşmemiş keskin bir şey var. Tamam mı? Bak böyle. Şuradan ben köşe yuvarlatma yapabiliyorum. Bakın kenar köşe yuvarlatmasını kendim istediği gibi yapabilirim. Burada dört kenar demiş. Ben bunu çokgene de çevirebiliyorum bak. Üçgene de çevirebiliyorum. Yani sonradan da bir düzenleme gerçekleştirebiliyorum. Şuradan da yine kontur rengi olarak atıyorum mesela işte şöyle bir renk atayabiliyorum kendisine sonradan. Çift renkli de olsa, tamam mı? Şöyle normal renkli de olsa ben buradan ekstra bir renk atayabiliyorum. Yani şuradan düzenle, renkler, kontur stili buradan köşe olarak yapabiliyorum. Tamam mı? Ben bu şeklin içerisinde yazı da yazabiliyorum. Diyorum ki mesela işte merhaba. Yine bu yazımı tekste olduğu gibi buradan atıyorum işte istediğim şekilde bir yazı fontu seçebiliyorum. Tamam mı buradan? Ne istiyorsam ona göre. Sonra bu yazı fontunu büyütebiliyorum. Sonra bu yazı fontunun rengini değiştirebiliyorum. Mesela beyaz olsun bizimki. Sonra buna kalınlık verebiliyorum şu şekilde. Tamam, burada artık yazı ayarlarına doğru geçmiş oluyorum burada. Ondan sonra zaten bunlar tekstteyken de göstermiştim. Yani burada bir şekil eklediğimde bunu yapabiliyorum. Çizgilerim var. Yine çizgimi getirmişim. Mesela bunu böyle almışım. Kopyala yapıştır yaptım. Şuradaki yön tuşuyla çizgimi döndürebiliyorum. Yanda yüzdesi yazıyor. Tamam mı? Şu şekilde. 90 dereceye geldim, bıraktım. Sonra şu ikisini şöyle koyabilirim şu şekilde. Minimalist olarak. Şöyle kenara şunu koydum. Sonra bu ikisini seçip bir kere gruplandır deyip tek nesneymiş gibi kullanabilirim. Kopyalayıp yapıştırdım mesela. CTRL-C, CTRL-V. Mesela bunu aldım. Yine döndürme tuşuyla şöyle 180 derece döndürüp bunu da şöyle sol alta koydum. Hatta şunu sınırı kullanayım.
Mesela şöyle solda altta iki tane çizgi atamış oldum mesela. Yine bu çizgilerimin yine aynı şekilde kalınlıkları, tamam mı? Yuvarlatılmış uç noktalar, kesik kesik olması. Tamam bak şöyle yapalım. Kesik kesik. Ondan sonra yine buna renk ataması. Tamam mı? Bunların hepsini böyle yapabiliyoruz bak. Bu şekilde kesik kesik de koyabiliyoruz şekil noktasında. Sonra burada diyorum ya bir sürü şekil var diye. Ondan sonra atıyorum burada ok işaretli bir şekil aldık. Son verdiğim renk neyse ona göre renk veriyor. Bak uzattım, küçülttüm, şöyle gösterdim. Sonra dedim ki devamı dedim. Atıyorum işte kalın dedim. Rengini beyaza çektim. Yazı fontunu dedim ki 25 olsun. Şöyle bu arada şeyi değiştirmişim ya, pardon. Bu böyle. Yazıyı seçecektim. Yazı rengini beyaza çekeceğim şöyle. Devamı deyip ok olarak gösterdim. Konuşma balonu aldım, bir tane konuşma balonu koydum buraya. Ondan sonra düzenle dedim. Konuşma balonu tarzını sevmedim. Şuradan basarak nasıl gözüktüğünü görmek istedim. Hangileri nasıl yapıyor. Mesela bulut, mesela şu, bu hoş güzelmiş mesela. Bunu seçtim. Dedim ki işte selam. Tamam mı? Geldim yine rengini değiştirdim. Yine koydum. Burada yine şekillerimi ben burada kullanabiliyorum. Yani bizim şekiller dediğimiz mevzumuz bu. Burada bir sürü şekil var. Artık neyi neyde kullanacaksınız? Çiçek açmak istiyorsanız buyurun çiçek açalım. Tamam mı? Hani ondan sonra şöyle bir çiçek açabiliriz. Açmış olduğumuz bir çiçeğin içerisine şöyle küçültüp ondan sonra şöyle merkezine birazcık daha şöyle koyup ondan sonra atıyorum yeşil bir çiçek şeyi şöyle koyabiliriz. Tamam mı? Bak iki tane şekil var burada aslında. Ne oldu? İkisini bir araya getirdim. Farklı bir format oluşturdum kendime. Bu artık kompozisyon kısmına giriyor. Yani sizin hayal gücünüze girmiş oluyor. Neyi nasıl yapmak istediğiniz. Şekiller dediğimiz, bileşenlerdeki şekiller dediğimiz mevzu bu arkadaşlar. Tamam mı? Şekillere girdik. Şekil oluştur demiş burada. Diyorum ki mesela A, O, A harflerinden bir şekil oluştur dedim. Bastım. Şimdi bu da yapay zekasını kullanma aslında bir nebze. Bana buradan bir şekil oluşturdu. A, A yaptı. Şöyle bir şey yaptı. Şunu yaptı. Hoşuma gitmedi. Farklı şey sunabilirim. Mesela diyelim ki A harfinden bir şekil oluştur dedim. Tekrar oluştura bastım buradan. Bu da yapay zeka desteği yapıyoruz. Tabii ki Canva'nın yapay zeka desteğiyle ChatGPT'nin, Gemini'nin yapay zeka destekleri bir değil. Yani mesela işte ChatGPT'ye girelim mesela.
Yazdım burada. Mesela görsel oluşturuyor. Üye olmadığım için yapmayabilir belki. Mesela A harfinde <laughs> farklı anladı beni. A'lardan bir şekil oluşturdu mesela, tamam mı? Ondan sonra bana geometrik bir A harfi şekli görsel olarak oluştur dedim. Burada şu yapay zekaya prompt yazma diye bir mevzu var. Tamam, doğru prompt yazarsanız oluşturur.
Veriyor.
Tamam mı? Ona göre yapar. Burada yine normal yazı gibi yaptı. İşte doğru promptları yazacağız. Bir de pro veya atıyorum işte mail girişli falan yaparsak bir sonuç elde ederiz. Yani atıyorum mesela şu harfi sevdim. Bunu buraya şekil olarak ekledim görmüş olduğunuz gibi. Benim için şöyle bir şekil ortaya çıkartmış oldu. Ben bunu kullanmak istiyorsam mesela kullanacağım istediğim gibi. Anlaşıldı mı? Yani şekiller dediğimiz mevzumuz bu. Şekiller. Son kullananlar da şuraya koyuyor zaten. Burada en son neye bastıysanız da onlar da burada görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Anlaştık?
Bu şekillerin içine görsel oluşturabiliyoruz mu?
Heh.
Görsel koyabiliyor muyuz bu şekillerin içine?
Şimdi şöyle bak, şekillerin içerisinde mesela renksiz dersem renk gider. Şimdi bunun içi boş bak. Nereye koyarsam onu yapar. Diyelim ki senin şurada bir görselin var. Tamam mı? Bak şuradan yüklemelerden fotoğrafı attım mesela. Ben bunu şuradan gelip şöyle bunun içerisine alabilirim. Veya farklı şey yapabilirim. Ama şey var zaten. Onu göstereceğim ben. Bileşenler çerçevelerde zaten şekiller var. Tamam mı? Hazır var. Fotoğrafı sürükle bırak yöntemiyle yapabileceksin. Veya ben zaten bu fotoğrafa da yine çerçeve ekleyebiliyorum bak. Bak. Tamam mı? Yani bu çerçeveye de şöyle bak fotoğraf attım. Sanki şekil yapmışım gibi ne yaptım? Bir şey koydum buraya mesela simge. Şeyi koydum fotoğrafa. Etrafına çerçeve koydum yani. Var olan çerçeve de açabiliyorum. Fotoğrafı da çerçeveli hale getirebiliyorum. Tamam mı? Ama bunlar dediğim gibi şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Bu şekillerle alakalı bir sorununuz var mı? Şimdi bırakayım. Şekilleri bir tane yapın. Ondan sonra yani benim yaptığım gibi bir tane deneyin, atın, değiştirin, bir şeylere uğraşın. Kafa karışmasın. Sonra hemen grafikleri anlatayım. Şuradan bırakıyorum bilgisayarı.